Boğaz mukozasının şişmesi.
Ee, tiroid. Yok.
O değil, o değil. Bu şey oldum.
Bademcik. Ne vardı ya orada? Kaba kulak. Başka ne var ya?
Yok yok yok, yabancı kökenli, batı kökenli. Faranjit değil de neydi o?
Ee, şey. E, borjin, borjin neydi ya o?
Orijin değil, yok. Öyle bir şey ama.
Neydi o ya?
Hani bir tane eski Japon dizisi vardı.
Bronşit diyesim geliyor.
Mm-mm. O orijin güzeldi hocam. Bir harf alalım mı?
Alalım.
Aldık be bir tane.
Anjin.
Anjin. dört yüz puan. Uçtu gitti. Uçtu gitti.
Tüh.
Geride kalan geride kalsın. Daha üç tane harf alma hakkınız var. Buyurun. beş harfli cevaplar bitiyor. Güç ve kuvveti simgeleyen uzuv.
Bilek.
Nedir?
Yürek.
Hangisi?
Bilek.
Bilektir o yahu. Buyurun. Yürek, cesaret.
Evet.
Yenisi geliyor efendim. Türküde de geçiyor. İlginç bir soru. Heceler birbirini tekrar ediyor. Öyle de bir cevap. Baş tarafı haç biçimi de çentilmiş.
Domdom.
Bravo, türkülere konu olmuş bir tüfek kurşunu. Ben soruyu okuyamadım ama siz hızlısınız maşallah. Buyurun, yenisi gelsin. Olmak fiiliyle birlikte kullanılır. Gereksiz ve aşırı derecede samimiyet kurmak anlamına gelir. İki kelime. Nokta nokta olmak. Gereksiz aşırı derecede samimiyet kurmak.
Ee, şey göz. Ne göz?
Hı?
Kaş, ne gözdü ya?
Kaş göz değil.
Ne göz olmak? Ee,
Ya şununla kaş göz olma. Hı. Şununla
ne göz? Yüz göz.
yüz göz. Mücahit.
Evet.
Uçtu gitti. Yenisi geldi. Bunu da cevapladığınızda tam ortasındayız. İyi beslenememekten ya da beslenmemekten doğan bir hastalık, bir rahatsızlık.
Zafiyet.
Neydi o?
Zafiyet.
Hocam çok güzel. Basın ne olur. Basın, korkmayın. Süre önemli.
Evet.
Belki bir iki tane soruda uğraştırabilirim sizi. Çok basit gibi gözüküyor mesela on harfli cevaplarınız ama aklınıza birden fazla cevap gelecek.
Hı hı. Hı hı.
O yüzden belki uğraştırır. Süreyle girelim.
Tamam.
Elimizde şöyle bir yarım dakika olsun, rahat edelim.
Tamam.
Buyurun, yenisi geliyor. yedi harflidir. Gayet basittir. Bir ürünün satış hakkını alıp ticaretini yapma işi. Yine bir ek almış sonuna.
Telif değil.
Mm-mm.
Ee, şey ticaret.
Sonuna aldığı ekle yedi harfli olmuş. Bu Doğa Bey'i yakmaya kalkan ekler gibi ekler.
Lisans.
Sonuna bir ek almış.
Ek almış.
Bizden bir ek. Türkçe bir ek almış.
Ben bir harf alayım.
Alalım bakalım. Kök derseniz Arapça kökenli. Bir ürünün satış hakkını alıp ticaretini yapan kişi o ürünün asıl üreticisinin nesidir?
Antalya'da toplantıya katılanıdır.
O ne ya? Bayisi. E, bayilik.
Peki o bayilik gayet güzel.
Evet.
İyiyiz, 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 iyiyiz.
Basitmiş aslında.
Bir buçuk dakikadan biraz daha fazla süre var elimizde. Dört tane harf alabilirdik. İki tanesini aldık.
Evet.
Soruların yarısından fazlasını bitirdik.
Hı hı.
Aslına bakarsanız başladığımızdan bile daha iyi durumdayız.
Hızlanacağız.
Evet, biraz hızlanırsak çok daha iyi olur. Buna dikkat. Biraz ürkütüyor beni. Çünkü farklı farklı şekillerde söylenir bu. Değişir bazen ağızdan ağza. Sekiz harflidir, tek kelimedir. Şöyle sorulmuştur efendim. Herhangi bir şeyin yerine koymak, o gibi görmek, o gözle bakmak, saymak. İşin içerisinde hürmet filan da var yani. Bu anlamlarda bir söz. Yani onu kardeşimin yerine koydum. Öyle büyük düşünelim. Babam yerine koydum. Babam saydım. Heh.
Hiç bilmiyorum, anlayamadım.
Biliyorsunuz. Gökçe Hanım tebrik ederim bu arada buldunuz. Bir harf alalım.
Alalım.
Alalım bir harf. Aldık bir tane. Babam saydım seni. Bana bunu nasıl yaparsın?
Ee,
Böyle birleşirken
adam değil.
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 Babam gibi saymak. Et, at. O
Sonu mekmak olmalı bir defa.
herhangi bir
Birleşik kelime aslında. Yar- daha doğrusu yardımcı fiille falan oluşturulmuş ama oluşalı çok olmuş.
hiç gelmiyor şu anda. Bir harf daha alayım mı?
İkinciyi de alalım, durduralım. Çok güzel yerden geldi. Sesli harfle başlıyor. Seni onun yerine koydum.
Addetmek.
Addetmek. Bravo.